Merhabalar. Bir başka videoyla yine karşınızdayım. Videomuzun konsepti taktik. Galatasaray'da denemiş olduğum taktiğin ilk önce maç motoru içinde nasıl çalıştığını göreceğiz. Sonrasında ise maçımız bittikten sonra ise taktiğimizin istatistiksel durumuna bakacağız. Oyuncularımız kaç gol atmış, kaç asist yapmışlar, puanlamaları nasıl olmuş, ligi kaçıncı sırada bitirmişiz, avarajımız kaç falan, bunlara bakacağız. İzninizle şimdi maçı başlatıyorum. Maç şu an canlı bir maç değil. Neden diye sorarsanız ben bu maçı, aynı maçı kaydetmiştim kendim canlı olarak. Fakat seste bir sıkıntı olduğunu fark ettim. Ondan dolayı mecburen maçın oyun içi maçın canlısını değil de böyle kaydını paylaşmak durumundayım. Kaydı üzerinden video yapmak durumunda kaldım. Kusura bakmayın diyorum. Beşiktaş maçını seçmemin sebebi yani burada yenmiş olmam değil. Yani en yakın derbi olması bize. Daha üzerinden birkaç gün geçmiş derbinin. Derken 5. dakikada Hutchinson'dan mükemmel bir gol yedim. Bu arada kanalımda oynadığım kariyerlerimde bu tip böyle ilginç goller olduğu zaman size paylaşacağım bu ilginç golleri, ilginç anları, güzel golleri falan. Bu tip gollerin kliplerini benim yine kanalımda bulabilirsiniz. Bu arada bir biri yakaladık kornerden bulduğumuz bir golle. Aytaç. Aytaç Halil'e döndü. Halil'in ortasında Mustafa Muhammed topu direkten out'a çıkarttı. Genellikle orta açtığım, ortalarla ceza sahasının içinde buluştuğum bir taktik bu. Taktiğin böyle ahım şahım mükemmel bir başarısı yok. Ama nasıl söyleyeyim size, çok oynarken aşırı derecede keyif alacağınız bir taktik. Mesela böyle elemelerde ya da atıyorum böyle çok büyük maçlarda kullanılabilecek bir taktik değil bu. Neden? Çünkü defansa çok açık veren bir taktik. Bu arada Gezal ikinci golü attı. 2-1 oldu maç. Bu taktik mesela böyle elemelerde geridesiniz ve mutlak galibiyet istiyorsunuz ya da gol atmanız lazım, beraberliği yakalamanız lazım. Son 10-15 dakikasına bu taktikle girilebilir maçın. Ya da atıyorum kupa maçlarında oynayacaksınız. Kupa maçlarında denenebilir bir taktik. Böyle şuradan göstermek istiyorum size. Tabii buradan yani evet görülüyor. Maçın sonuna kadar bak Beşiktaş 2 tane gol attı. 10 şut 5'i kaleyi bulmuş. 0.62 gol beklentisi var. Biz 31 şut atıp 14'ü kaleyi bulmuş. 3.53 beklentisi var. Hatırladığım kadarıyla rakibin kalecisi 7.5 ortalamayla oynadı. Anladınız mı? Yani bu taktik bence tabii başarıdan ziyade zevk veriyor. Başarıdan ziyade mesela böyle keyif veren bir taktik dememin sebebi büyük maçlarda kazanma ihtimali biraz düşük. Çünkü karşınızdaki rakip size çalışıp geldiği için sizi eksik noktalarınız üzerinden sizi vurmaya çalışacağı için ve kadro kalitesi de iyiyse sizi çok rahat vurabiliyor eksik olduğunuz yerlerden. Fakat profili sizden biraz böyle azıcık düşük olan takımlara karşı çok büyük başarılar elde edebiliyorsunuz. Yani önemli maçları kazanma ihtimali düşük olan bir taktik ama onun haricinde yani çok zevkli bir taktik. Ben oynarken çok zevk aldım. Yani aşağıda indirme linki de var videonun aşağısında. Yani indirip bir kullanın derim. Yani bakalım nasıl sonuçlar ortaya çıkacak. Hani videonun altına da yorum yaparsanız taktiği şöyle beğendim, böyle beğenmedim, eksik noktaları var tarzı çok çok mutlu olurum. Bu arada sonuçta YouTube işine giren herkes bir emek veriyor bu işlere. Benim de büyük bir emeğim var. Yaklaşık günümün 6-7 saatini video çekmek için harcıyorum. Beğenip abone olursanız çok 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 memnun kalırım. Bu arada Gustavo Assunção mükemmel bir gol attı. Assunção'nun golü de klip olarak karşınıza çıkacak. Diyeceklerim bu kadar. Tekrar maça geçelim. Maçta zaten 91. dakika. 3-2'yi yakaladık şu an. Tekrar ataklarımıza devam ediyoruz. Birazdan maç bitecek. Maçın bitiminden ise taktiğin istatistiklerine geçeceğiz. Maçı şöyle bitirdik. Şöyle geri gelelim. Tekrar göstereyim şurayı. 31 şut 14'ü kaleyi bulmuş. 10 şut 5'i kaleyi bulmuş. 0.62 gol beklentisi. 3.53 gol beklentisi. 14 tane korner olması da bence büyük başarı. Pas isabeti de gayet iyi. Çıkalım geriye. Şöyle. Şuradan kadroya tıklayalım hemen. Ben şöyle ilk önce fikstüre bakalım. Fikstürde bakın şöyle baktığım zaman hani böyle yemyeşil bir şey görmüyorsunuz. Hani beraberlikler var. Üst üste yenilen galibi, yani üst üste yenilen maçlar var. Burada efsane bir yenilgimiz var. 9-1 Rangers'a karşı yenildik. Grup maçlarında. Onun haricinde Fenerbahçe'yi 6-3 yendik. Çok net skorlar aldık. Mesela burada elemelerde Kopenhag'ı evimizde 4-0 yendik. Ama deplasmanda 6-0 kaybettik. Çok acayip bir maçtı bu. Beşiktaş'ı birinci ayakta 4-2 yenip 3-1 kaybettik. İkinci ayakta elendik. Ve bu şekilde acayip bir taktik. Ben gayet beğendim. Kadroya şöyle baktığım zaman ilk önce asistlere bakmak istiyorum. Alexander Saldao 24 asist yapmış. Ömer Bayram bekte oynuyor genellikle. Kanat bekte 20 asist yapmış. Sacha öteki bekte oynuyor. 17 asist yapmış. Yedlin Sacha Boey'in yedeği veya birbirlerinin yedekleri bunlar. 13 asist yapmış.
Bir diğer bek oyuncumuz 5 asist yapmış. Yani bu Van Holt'un, Patrick Van Aanholt'un şöyle zihinsel olarak zayıf olmasından kaynaklı. Golcülere bakalım şöyle. Mustafa Muhammed 47 maçta 40 gol. Diagne 51 maçta 32 gol. Halil Dervişoğlu 55 maçta 18 gol. Ayrıyeten bu oyuncularımızın asistleri de hiç fena değil. En çok göze çarpan oyuncu Mustafa Muhammed ve Alexander Saldao. Yani şöyle baktığınız zaman 40 gol 10 asist. 11 gol 24 asist. Yani efsane. Çok iyi. Ben size tekrardan taktiği öneriyorum. Alt tarafta linki var. İndirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.